Bu uygulama yüzünden başına bir şey gelirse Google olay story'dir. Bu program yüzünden başıma bir şey gelirse sorumlusu Play Store'dur. Bu uygulama yüzünden başıma en ufacık şey gelirse sorumlusu Google Play Store. <laughs> Bilginize. Bilginize bu uygulama yüzünden başıma herhangi bir şey gelirse Play Store sorumludur. Bunun yüzünden başıma bir şey gelirse sorumlusu Play Store'dir. Uyarı, <laughs> bu uygulama yüzünden başıma bir şey gelirse sorumlusu Google Play Store'dur. Bu uygulama yüzünden başıma bir şey gelirse sorumlusu Google Play Store'dur. Hakkımda hukuki işlem uygulanırsa <laughs> sorumlusu Google Play'dir. Hakkımda hukuki işlem uygulanırsa sorumlusu Google... Ulan hem başlığa yazmış <laughs> hem de açıklamaya yazmış. Amına koyayım, <laughs> biri doğrusunu yazamıyor. Biri hem başlığa hem açıklamaya aynısını yazıyor. Biri çok mühim bir bilgiymiş gibi uyarı yazıyor. <laughs> Birisi dilekçe gibi bilginize yazıyor. <laughs> Amına koydum. YouTube'da da varlar, Play Store'da da varlar, her yerde var bunlar. Amına koyduklarım. <laughs>